Günaydın. Yine bir BBN Finans programında sizlerleyiz. Gelişmeleri, ekonomideki gelişmeleri, verileri tüm detaylarıyla konuşmak için bugün de huzurlarınızda gereken bütün verileri, bütün detayları aktaracağız. Bildiğiniz üzere Tarkan Kaleli ile birlikte gerçekleştirdiğimiz program bu hafta ben tek başıma gerçekleştirdim. Bugün tek başıma son yayınım olacak. Önümüzdeki hafta Tarkan Kaleli ile birlikte yine piyasaları konuşmaya devam edeceğiz. Oldukça hareketli günler geçiriyoruz. Bu hafta hem Amerika tarafında hem Avrupa tarafında hem de ülkemizde çok ciddi gelişmelerin olduğu, verilerin açıklandığı günler geçiriyoruz. Çin kısmında bu haftanın bahar tatili olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Oradan herhangi bir veri akışı gelmedi. Neler oldu, dün neler oldu, bugün neler olacak? Kısaca bir göz atalım. Önce tabelamıza bir bakalım. Dolar kuru, altın ne oldu? Ondan sonra konuların detayına inmeye devam edelim. Dolar 13.62'den 13.57 seviyelerine geldi. Euro 13.38'den 15.56'ya geldi. Paritede ciddi bir hareketlenme var. 1.14 sebebini kısaca bahsedeceğim. Dolar endeksi 95-200'lere kadar geriledi. 10 yıllık tahvillerde yukarı doğru ciddi bir hamle var. 1.84 seviyeleri. Ons altın 1800'ün üzerindeki yerini koruyor. Gram altında 788, Brent petrol 90 sınırını kırdı. 91.47'lerde. Sterlin 18.45, BIST 100 1957, 2000 sınırının altına geldi bu arada. Bitcoin'de TL karşılığı olarak 509.000 seviyelerini görüyoruz, gözlemliyoruz. Hareketli günler verilerin akışıyla birlikte ani hareketleri çok fazla gördük. Hem altın tarafında özellikle gözden kaçmaması gereken bir konu, sterlin tarafında da ciddi hareketler gördük. Dün Avrupa Birliği tarafında hem Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşmaları vardı. Hem de rezerv paralardan bir tanesi olan sterlinin hareketinde etkin olan İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artış kararı da önemli bir etkendi. Avrupa Birliği'nde Lagarde'ın artık şahinci tavırlar sergilemeye başlaması, enflasyonun daha uzun süreceği ve enflasyonla mücadele yönteminin sadece faiz olacağını belirttiği cümleler hem sterlin dolar paritesinde hem de altın fiyatlarında ciddi bir harekete sebep oldu. Bu noktadan baktığımızda Avrupa Birliği ve sterlin tarafı, İngiltere tarafı dün ekonomide ciddi hareketliliklere sebep olan en önemli verilerdi. Bugün de yine Amerika Birleşik Devletleri'nden istihdam, işsizlik verileri ve ortalama saatlik kazançlar gelecek. Bu da yine ciddi hareketliliklere sebep olacaktır.
Bu konuda saat 16.30'u dikkatli bir şekilde takip edeceğiz ve hareketi buradan devam ettireceğiz. Burada gözden kaçmaması gereken en önemli unsur neden endeks aşağı doğru gelirken 10 yıllık tahviller 1.84'lere yukarı doğru hareket etti. Bundan da bahsedelim. Çünkü endeksin içerisinde euro, sterlin gibi rezerv paraların ağırlığı çok fazla miktarda. Tabii ki faizle alakalı hem İngiltere Merkez Bankası'nın kararı hem de Avrupa Birliği'nin artık yavaş yavaş varlık alımlarında azaltıma gideceği ve faiz artışıyla ilgili de ciddi sinyaller vermesi euro tarafında bir güçlenmeyi net bir şekilde görmemizi sağlıyor. Pariteden de bunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ekrandaki parite euro dolar paritesi ancak sterlin dolar paritesi de ciddi derecede hareketlendi. Doğal olarak endekste bir miktar aşağı doğru harekete sebep oldu. Ama bugün <clears throat> özellikle istihdam verileriyle birlikte, gelecek istihdam verileriyle birlikte doların güçlenme ihtimali piyasalar tarafından fiyatlanıyor. 1.84'lük 10 yıllık tahvilde bunu rahatça görebiliyoruz. Gram altınla alakalı, ons altınla alakalı küçük bir detaydan bahsedelim. Şu anda 1807'ye tekrar eski yerine, yani dünkü yerine ulaşmış olsa bile özellikle İngiltere'nin faiz artış kararı ve Lagarde'ın konuşmalarıyla birlikte 1788 dolarlara kadar düştüğünü gördük, takip ettik. Brent petrol daha önceleri de sürekli dile getirdiğimiz gibi OPEC'in arzla alakalı tavırlarıyla yukarı doğru yönelimini başlattı. 100 dolar seviyesi hedefi ve eğer ki arz artışı gerçekleşmezse 100 dolar seviyelerine doğru ilerleyecektir diye düşünüyorum. Tabii ki dün gelen veriler arasında sadece Avrupa'dan ve Amerika'dan gelen faiz kararları ya da merkez bankalarının söylemleri yok. Pek çok veri geliyor. Bu veriler arasında Türkiye'den gelen veri özellikle üretici ve tüketici fiyat endeksleri kısmı. Dün tabii ben yayındayken geldiği için çok detaylı bir şekilde bahsetme şansım olmadı. Ama akşam çok detaylı bir şekilde ürün detaylarına da girerek bütün verileri tek tek inceleme fırsatım oldu. Biraz daha detaya gireceğiz bununla alakalı. Yakın zamanda artık dünya merkez bankalarından faiz artışı geleceğini düşünürken gelişmiş ülkeler arasından İngiltere bu süreci başlattı. Gelişmekte olan ülkeler arasında da pek çoğu faiz artışı sürecini zaten başlatmıştı. Dün Çekya'dan da bir faiz artışı geldi. Şu anda dünya artık enflasyonla mücadele kısmında faiz silahını çekmiş durumda ve bu şekilde faiz artışlarıyla gelecek. Türkiye'de politika faizinin tam tersi bir şekilde aşağıda olduğunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Ancak dolaylı faizlerinde Türkiye'de devam ettiğini görüyoruz. Özellikle kur korumalı TL mevduat hesabının buradaki konumu çok önemli.
<clears throat> Dün Sayın Nebati'nin açıklamaları vardı enflasyonla ilgili. Enflasyon verileri de geldi. Bu verileri birleştirdiğimiz zaman özellikle Sayın Nebati'nin söylemleriyle Nisan ayına kadar enflasyon sürecinin yükseleceği ve Nisan'da özellikle pik yapacağı konusunda açıklamaları gerçekleşti. Şu anki açıklanan rakama baktığımız zaman %48 civarında bir tüketici fiyat endeksi ve %100'ü zorlayan bir üretici fiyat endeksiyle karşı karşıyayız son bir yıl içerisinde. Pik yapması durumunda 50'nin altında bir yerde bir konumda pik yapacak dedi. Bu rakamda gerçekten soru işareti doğuracak bir konu. Enflasyonun detayına girmeden önce artı bir konumuz daha var. Dün haftalık bankacılık verileri de açıklandı. Bu bankacılık verileri içerisinde özellikle mevduat rezervler konusunda bir miktar yukarı doğru bir hareket olduğunu görüyoruz. Ancak hala eksi pozisyonunu net swaplar hariç net pozisyonun eksi 54 milyar seviyelerinde olduğunu dün Merkez Bankası verilerinden gördük. Türkiye'nin en büyük sorununun rezerv biriktirmek olduğu ve bu yüzden ihracata yönelik çalışmalar olduğu, yurt dışından ciddi derecede döviz sokulması gerektiğinin ekonomi yönetiminde farkında olduğunu beyanlarında belirtiyor, açıklamalarında belirtiyor. Bu yıl için hedeflerimizi tutturup tutturamayacağımız merak konusu, yılın henüz başındayız. Umarım ki tutturulur. Enflasyon konusu dün Türkiye genelinde çok ciddi tartışmalara yol açtı. Açıklanan rakam vatandaş kesiminde ya da pek çok ekonomist tarafından kabul görmedi. Diğer taraftan TÜİK'e paralel olarak açıklama yapan ENAG Bağımsız Araştırma Enflasyon Araştırma Kuruluşu'nun da %100'ün üzerinde bir tüketici fiyat endeksi açıkladığını gördük. Ben de dün akşam tüm detayıyla incelemek için TÜİK'in sayfasından önemli olan ürünleri alarak bunlar üzerinde bir çalışma gerçekleştirdim. Bununla ilgili bir de özet çıkardım. Bir tablomuz var. Rica etsek o tabloyu alsak bu tablo üzerinde daha kolay açıklanabilir diye düşünüyorum. Enflasyon açıklanırken yaklaşık 400 civarında ürün üzerinden çok fazla olmak koşuluyla ürün fiyat araştırması yapar TÜİK ve bunların karşılıklarını mevsimsel etkilerden arındırılmış bir şekilde ortalamasını alarak enflasyon hesaplamasını yapar. Bunun için ana grupları vardır, ana başlıkları vardır. Yani insanların en çok harcama yaptığı gruplara göre de ağırlıklandırılmış ortalamasını belirler. Buna göre çalışmalarını yapar. Ancak tepki görmesine sebep olan ve vatandaş nezdinde kabul görmemesine sebep olan birkaç tane hususumuz var. Ben tablomda 2021 yılı Ocak ayı ile alakalı fiyatları, 2021 Aralık ayı fiyatlarını ve 2022 Ocak ayı fiyatlarını listeledim. Ve insanların en çok gündeme getirdiği, fiyatların yükseldiğini belirttiği ürünleri baz almaya çalıştım. Ekmek fiyatı, kilo fiyatı olarak bakacağız. Ocak ayında 7.11, Aralık ayında 10.76, Ocak ayında 11.34 seviyelerine gelmiş 1 kilo ekmeğin fiyatı. Temel gıda maddeleri var. Burada yumurta özellikle 90 kuruş civarından 1.45'lere ulaşmış gözüküyor. Burada en önemli konu tütün mamulleri. Tütün mamullerinde 15.50'lerden şu anki seviyelerine geldiğimiz zaman 23 civarına gelmiş, ciddi bir oransal artış var ve elektrik ücreti 0.79 iken bir birim elektrik şu anda 1.55'lere ulaşmış ki bir önceki aya baktığımız zaman, yani Aralık ayına baktığımız zaman 0.91'den 1.55'lere gelmiş. Bu da yaklaşık %60 civarında bir faturalarda artış anlamına geliyor bir önceki aya göre. Sadece bir aylık artıştan. Devamını alayım ben tablonun. İkinci kısmını da alayım rica etsem. <clears throat> Tabi burada rakamlarla alakalı önce bu bakıp daha sonra bunların neyi ifade ettiğini anlatmak istiyorum. Doğalgaz ücretine de dikkat çekmek istiyorum. 1.92'den şu anda 2.75 civarlarına gelmiş ve benzin fiyatı 7.31 iken Ocak ayında şu an için 13 liranın üzerinde. Ocak ayı verileri şu Aralık, Şubat değil, burada bir karışıklık olmasın. Köprü geçiş ücretleri çok enteresan. 34 lira Ocak ayında, 35 lira Aralık ayında. 2022'nin Ocak ayına geldiğimiz zaman bu rakamı 36 lira görüyoruz. Herhangi bir artış söz konusu değil burada. Ve insanların en çok kullandığı belediye otobüs ücretleri 2.90'dan 4 seviyelerine gelmiş. Ve dikkat çekilmesi gereken konulardan birisi de hacca gidiş ücreti 28.700 iken halen 28.700 civarında. Bunu neden aldım? Bunlar benim aldığım, benim özet çıkarttığım ve dikkatimi çeken ürünler. Özellikle pandemi döneminde Arabistan tarafından hac gidişlerinin kısıtlandığı ya da kontenjan kısıtlarının olduğu bir dönemde toplumun genelini yansıtacak bir oran mıdır bu? Bu çok enteresan bir konu. Artı eşarp ve parfüm konuları da hakeza aynı şekilde düşüş olduğunu görüyoruz. <clears throat> Bu noktadan baktığımız zaman enflasyon, TÜİK'in açıkladığı verilerin neden itirazlara konu olduğu, neden insanların tepki gösterdiğini çok daha rahat anlamak mümkündür diye düşünüyorum. Baktığımızda bu yılki özellikle 2022 Ocak ayı ile alakalı verilere bakıldığı zaman ağırlıkların da değiştiğini görüyoruz. Ağırlık ortalamalarının da değiştiğini görüyoruz. İnsanların temel harcama grupları arasında gıda ve alkolsüz içecekler, alkollü içecekler, giyim, ayakkabı, konut, ev eşyası, lokanta, haberleşme, ulaşım gibi pek çok ana kalemler var. Ben bu ana kalemlerin altındaki ürün sepeti içerisinden çıkarıp az önce tablomuzda gösterdim. Ve bu ağırlıklı ortalamaların pek çoğunun da yüzdesinin aşağı doğru çekildiği, özellikle insanların gelirinin çok büyük bir kesimini harcadığı kısmın aşağı doğru çekildiğini görüyoruz. Onlarla ilgili de örneklerimi vereyim.
<clears throat> Özellikle gıda ve alkolsüz içeceklerde 25.94'ten 25.32'ye geri çekilmiş bir ağırlıklı ortalama var. Yani insanların bu ürünlere bu dönemde daha az harcama yaptığı varsayımıyla hareket etmiş olacak ki TÜİK bunları aşağı doğru çekmiş. Konut ve bu konutun içerisinde özellikle elektrik, doğalgaz gibi insanların pek çok harcaması var. Burada da 15.36'dan 14.12 seviyelerine çekilmiş bir ağırlıklı ortalama görüyoruz. Hemen hemen neredeyse insanların aylık gelirlerinin çok büyük bir kısmını harcadığı kalemlerde enflasyon sepeti içerisindeki ağırlıklı ortalamalar aşağı doğru çekilirken harcama yapılmayacak, yani insanların harcama yapma ihtimalinin çok çok düşük olduğunu ya da nüfusun çok az bir kesimine hitap edecek ürünlerin ağırlıklı ortalaması ise yukarı doğru çekilmiş. Az önce bahsettiğim fiyatlar gibi baktığımız zaman aslında TÜİK'in açıkladığı bu verilerin neden toplumda karşılık görmediğini çok rahatlıkla görüyoruz. Aslında bir vatandaş olarak hepimiz yaptığımız harcamalarda bir ay önceki ya da bir yıl önceki yaptığımız harcamalarla şimdiki harcamalar arasındaki farkı çok rahatlıkla görebiliyoruz. Tabii öncelikli olan güven diyoruz. Hem vatandaşın hükümete güvenmesi gerekiyor hem de yabancı yatırımcının da Türkiye'ye güvenmesi gerekiyor ki buraya yatırım gelsin, buraya insanlar yatırımlarını getirsinler ve kalkınma başlasın. Ama güvenin olmadığı ortamda hiçbir şeyin olma şansı da gözükmüyor, pek mümkün gözükmüyor. Bu noktada baktığımızda ben zaman aslında benim birkaç sefer sebebine girmediğim ama altını çizdiğim, dikkat çektiğim TÜİK Başkanlığı'ndaki değişiklik konusu muhtemelen önümüzdeki günlerde ciddi derecede karşımıza çıkacak ve bizi etkilemeye devam edecek diye düşünüyorum. Umarım ki veriler daha gerçekçi gelir, vatandaş nezdinde kabul görecek şekilde gelir. <clears throat> İnsanların harcama kabiliyeti, harcama yapma kapasitesinin aşağı düşürülerek, talebin azaltılarak enflasyonun aşağı çekilmesi çok da verimli bir durum değil. Zaten dünya üzerinde bir enflasyon sorunu var. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Bütün dünya kabul ediyor. Ama Türkiye'de biz enflasyonun nasıl çözüleceğini konuşacak fırsatı bulamıyoruz. Biz şu an Türkiye'deki enflasyon oranının kaç olduğu konusunda bile anlaşabilmiş değiliz ne yazık ki. TÜİK Başkanlığı'nda ya da Merkez Bankası Başkanlığı'nda, Hazine ve Maliye Bakanlığı Başkanlığı'nda gibi kadrolardaki sık sık yapılan değişiklikler güveni ortadan kaldırır. Liyakatli kadrolarla daha güven verici bir şekilde çalışmaların devam etmesi gerekiyor. Enflasyon yok demek bu dönemde dünya üzerinde enflasyon tehdidi yok demek aslında çok akla mantığa uygun bir hareket olmaz. Tabii ki enflasyon var. Türkiye'de enflasyon sorununa maruz kalan ülkelerden birisi. Bunun gerekçeleri çok net ortada, aylardan beri, hatta 2 yıldan beri bütün dünyanın çözmeye çalıştığı Özellikle tedarik zincirindeki kısıtlar, arıza olumsuz etkilemesi ve enerji fiyatlarındaki aşırı yükselişin ve burada enflasyon, dünya üzerinde bir enflasyon riski oluşturduğu, enflasyonu tehdit boyutuna getirdiğini hepimiz biliyoruz zaten. O yüzden enflasyonun mücadele yöntemi faizdir veya farklı bir silah vardır, Merkez Bankası enstrümanları kullanılır. Bunlar ikinci aşamada üzerine tartışılacak, tartışılması gereken konular ama öncelikli olarak vatandaş nezdinde açıkladığınız rakamların kabul görmesi gerekiyor. Bu konuya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Diğer taraftan üretici fiyat endeksi ile alakalı rakamları da es geçmeyelim. Çünkü 79.89'dan 93.53 seviyelerine gelmiş bir üretici fiyat endeksi geliyor. Her ne kadar Sayın Kavcıoğlu en son enflasyon tahminleriyle ilgili toplantısında üretici fiyat endeksinin tüketici fiyat endeksine geçişkenliği olmayacağını belirten ve hatta bunu belirten kişilere de sitem ettiği bir konuşması olsa da üretici fiyat endeksinin detayına baktığımız zaman enerji kaynaklı bir maliyet artışı olduğunu ve zaten tablolarımızda da görüyoruz. Enerji fiyatlarındaki ciddi artışı engellemediğiniz sürece bu eninde sonunda tüketici fiyat endeksine yansıyacaktır, geçişkenliği olacaktır. Türkiye'de de bunu görüyoruz. TÜİK'in açıkladığı rakamların %100 güvenilir ve doğru olduğuna baksak bile aslında artış oranına baktığımız zaman üretici fiyat endeksinden kaynaklı geçişkenlikleri çok rahatlıkla görebiliyoruz. Dünya bir kriz yaşıyor. Ekonomik bir kriz yaşıyor. Bunun üzerine jeopolitik riskleri de eklersek, savaş risklerini de eklersek sıkıntılı süreçler geçiriyoruz. Umarım ki ülkemizde de bu sıkıntılarla alakalı daha gerçekçi, daha güzel kararlar alınır. Bunlarla ilgili çalışmalar yapılır. Ben bugün 16.30'u tekrar hatırlatayım. Amerika'dan gelecek istihdam verileri TL'nin dolar karşısındaki pozisyonu üzerinde etkili olabilir diyorum. Bana ayrılan sürenin sonuna geliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.